Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Bu ne mi? Matematik sınavından 97 aldığımdan dolayı annemlerin bana aldığı hediye. Acaba bunun içinde ne var? Çok merak ediyorum cidden. O zaman hep birlikte açalım. Makasımızı da alalım. Bakalım içinde ne var? Bakın. Çok güzel. Hemen açmak istiyorum. Bu Harry Potter'ın müzik kutusu. Gerçekten bundan o kadar çok istiyordum ki. Annem unutmamışsın. Çok teşekkür ederim. Aa, bu arada fiyatını merak edenler için de 89.90. Hemen açalım. Hop, hop. Çok güzel. Anne çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Şöyle. Arkadaşlar bu sesi duyduğum zaman gerçekten Harry Potter filminin içindeymiş gibi hissediyorum. Arkadaşlar şimdi size müzik kutusunu detaylı bir şekilde göstereyim. Böyle burada çok güzel ayrıntılarıyla Hogwarts binası var. Gerçekten ne güzel yapmışlar değil mi? Böyle ondan sonra Wizarding World iki yanında da. Burada Harry Potter. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Şimdi içini açayım, sizlere göstereyim. Bu şekilde.
Aa anne, şimdi hatırladım. Yarın da Türkçe sınavımın sonuçları açıklanıyor. Ona da bir hediye var mı?
Yok öyle her sınava hediye.
<laughs>
Sınav sonucun açıklansın bakarız.
Tamam. Ama çok güzelmiş bu gerçekten. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bunu istediğiniz gibi dinleyebiliyorsunuz. Yavaş veya hızlı fark etmiyor. Bakın şimdi hızlısı bu şekilde. Yavaşı da bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.